İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Ankara Keçiören'de drift atarak trafik güvenliğini tehlikeye düşüren sürücünün videosunu sosyal medya hesabından paylaşarak açıklama yaptı. Yerlikaya, "Gereği yapıldı" notuyla yaptığı paylaşımda, "Yıl 2025 ama hala vatandaşlarımızın canını hiçe sayarak drift atan sürücüler var. Bu görüntüler asla kabul edilemez. Ankara'nın Keçiören ilçesinde drift atıp aracını vatandaşlarımızın üzerine sürerek trafik güvenliğini tehlikeye düşüren M.A.K. isimli sürücü yakalandı. Gereği yapıldı. Yeni Trafik Kanunu teklifine göre drift atan sürücüye 140 bin lira idari para cezası uygulayacağız. Sürücü belgesini 60 gün süreyle geri alacağız ve aracını 60 gün süreyle trafikten men edeceğiz. Geriye doğru 5 yıl içerisinde ikinci defa ihlalde ise sürücü belgesini iptal edeceğiz. Unutmayalım, trafik herkesin ortak yaşam alanıdır. Bu tür davranışlarda bulunan sürücüleri gördüğünüzde lütfen 112 Acil Çağrı Merkezimize bildirin. Biz gereğini yaparız" ifadelerini kullandı. Öte yandan M.A.K'nın gözaltına alınmasının ardından çıkarıldığı nöbetçi mahkemece tutuklandığı belirtildi.